Arkadaşlar merhaba, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizinle çok güzel, çok lezzetli bir doğum günü pastası yapacağız. 4 tane yumurtayı kırdım. Oda sıcaklığında olması gerekiyor. Dolaptan çıkmasın, değilse kabarmaz. İçine bir su bardağı da şeker ekliyorum. Fırınımı çalıştırdım. 180 dereceye getirdim. Biz kekimizi yaparken fırınımız ısınıyor. Şimdi şekerle yumurtayı iyi bir çırpıyoruz. Şekerle yumurtayı gayet güzel çırptım. Krema kıvamına getirdim. Şimdi içine yarım çay bardağı ılık su ekliyoruz. Birkaç saniyede bu şekilde çırpacağım. Fazla yumurtayı söndürmeden. Şimdi üzerine bir paket vanilya ekliyorum. 1,5 su bardağı un, bir pakette kabartma tozu eleyeceğim. Unu ekledikten sonra fazla çırpmıyoruz ki yumurtamız sönmesin. Şöyle birkaç saniye mikserle çırptım. Sonra elime spatula aldım. Yağlı kağıt serdiğim tepsime aktarıyorum hamuru. Varsa kelepçeli kalıbınız, o daha iyi olur. Yoksa da bu şekilde kullanabilirsiniz. Tepsimizi şu şekilde biraz yere vuruyoruz ki havası çıksın diye. Tepsim fazla büyük değil, gördüğünüz gibi küçük bir tepsi kullandım. Önceden ısıtılmış 180 dereceli fırında pişirmeye gönderiyorum. Kekimiz pişerken biz de çikolata sosunu hazırlayalım. 2,5 su bardağı sütü tencereme ekledim. Şimdi üzerine bir paket çikolata sosu ekleyeceğim. Sürekli karıştırarak pişiriyoruz. Kaynamaya başladı. Ocağımın altını kıstım. 1-2 dakika kaynatıyoruz. Kıvam almaya başladı zaten. Çikolata sosumuz oldu. Şimdi ocağımın altını kapatıyorum.
Şimdi de krem şanti yapıyoruz. 1,5 su bardağı soğuk sütü kabımın içine ekledim. Üzerine 2 paket krem şanti ekliyorum. Krem şantimizi güzel bir kıvam alıncaya kadar çırpıyoruz. Krem şantiyi gayet güzel çırptım. Gördüğünüz gibi çok güzel bir kıvam oldu. Kekimiz soğuyuncaya kadar buzdolabına kaldırıyorum. Kekimiz gayet güzel pişmiş. Bir dakika bu şekilde bekletelim. Biraz soğusun. Sonra ters çevireceğiz, çökme yapmasın diye. Kekimizi bu şekilde soğutuyoruz. Şimdi yağlı kağıdını çıkartıyoruz kekimizi. Gayet güzel pişmiş gördüğünüz gibi. Biraz soğusun, öyle keselim. Kekimizi iki parçaya kestim. Şimdi sütle biraz ıslatıyorum. Çikolata sosumuzu üzerine döktüm. Çikolata sosumuzu şu şekilde üzerine yayıyoruz. Diğer parçayı da üzerine kapattım. Biraz da bunu ıslatıyoruz sütle. Şimdi de krem şanti ile üzerini kaplıyoruz. Pastamızı krem şanti ile kapladım. Şimdi üzerinin süslemesine geçelim. Pastamızı pasta süsleriyle şöyle biraz süsledim. İsim yazdım üzerine.
Pastamız servise hazır arkadaşlar. Vaktiniz varsa bir gece buzdolabında bekletin. Bakın gayet rengarenk çok güzel oldu. Bu pastayı kızımın arkadaşının doğum günü varmış. Çocuklar rica ettiler. Onlar için yaptım. Umarım beğenirler. Pastamız hediye olduğu için kesemiyorum maalesef. İçini gösteremiyorum size. Ama tadı çok güzel, emin olabilirsiniz. Ben çünkü sürekli yapıyorum. Burada videomun sonuna geldim. Umarım beğenmişsinizdir. Yeni videolarımın devamı için abone olursanız çok mutlu olurum. Beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Abone değilseniz lütfen abone olun. Hoşça kalın, dostça kalın. Abone olmayı sakın unutmayın.